Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte çizgi izleyen robotumuzu yapacağız. Bu yapacağımız robotta kullanacağımız devre elemanlarımızı tanıyarak projemizin kurulumunu yapmaya başlayalım. Bu projemizde kullanacağımız 4 adet tekerleğimiz. Bu 4 adet tekerleğimizi, motorumuzu ve robotumuzun gövdesini bu elimde gördüğünüz tahtanın üzerine kurulumunu yapacağız. Ve projelerimizde her zaman kullandığımız jumper bağlantı kablolarımız. Bir adet L298 regülatörümüz. Bir adet mini breadboard'umuz. Dörtlü pil yatağı ve 4 adet de pilimiz. Bu şekilde. Bir adet Arduino Nano'muz. 2 adet IR sensörü. 4 adet de motorumuz. Ve bir adet de 9 voltluk pilimiz. Devremizde kullanacağımız malzemeler bunlardı. Hazırsanız hep birlikte devremizin kurulumunu yapmaya başlayalım. Devremizde kullandığımız malzemeleri tanıdık. Şimdi devremizin kurulumunu yapmaya başlayalım. Bu gördüğünüz kasa arkadaşlar, ben bunu bu şekilde 4 motorumu silikonladım. Şöyle göstereyim. Silikonladım bunları bu şekilde. Yine burada yedek powerbank bataryam mevcut. Yine aynı şekilde mini breadboard'um ve üzerinde bulunan Arduino Nano'muz, 4 adet pil yatağımız, 9 voltluk pilimiz, 2 adet de IR algılayıcı sensörümüz. Burada herhangi bir bağlantı yok. Bunlar sadece silikonlanmış ve lehimlenmiş bir şekilde size gösteriyorum. Sizler de bu motor kısımlarını ve diğer materyallerimizi silikonlayabilirsiniz. Şimdi öncelik olarak motorlarımızın lastiklerini takalım. Son lastiği de takalım. Gördüğünüz gibi robotumuzun şekli bu hale gelecek. Şimdi üzerinde bulunan devre elemanlarımızın bağlantılarını kurarak projemizin kurulumunu bitirir. Daha sonra içine kodunu atacağız.
Ve hep birlikte nasıl çalıştığını görmüş olacağız. Şu gördüğünüz kablolar motorlarımızın kabloları. Burada motorlarımızın artı ve eksi olan kısımları var. Eksi olanları birbirine bağladık. Artı olanları birbirine bağladık. Kablo sayısını 2'ye düşürdük. Yine aynı şekilde bana göre sağ tarafta olan motorların kablolarını da 2'ye düşürmüş olduk. Şimdi elimde gördüğünüz L298N regülatörümüz var. L298N regülatörümüzün üzerinde bulunan 4 adet pin var. Birbirine karşılıklı 2-2 olacak şekilde. Burada out 2 ve out 3 olarak. Şimdi motorlarımızda bulunan artı ve eksiği out bana göre sol tarafta olan pinimizi out 2 kısmına bağlıyoruz. GND kısmını. Şöyle bir de açalım. Şu elimde gördüğünüz gibi burada out 2 olan pinimize takıyoruz. Bir de artı olan kablolarımızı onu da yine aynı şekilde out 2'de olan pinimize takıyoruz. Şimdi yine dediğim gibi bana göre sağ tarafta olan motorlarımızın kablolarını yine out 3'e bağlıyoruz. Burada 2 adet pinimiz mevcut. Out 3 ve out 2 diye. Şu tekrar çıktı, onu bağlayayım. Bunları iyi bağlamak gerekiyor çünkü vida kısımları küçük olduğu için biraz ağız kısmında şey oluyor, fazla tutmuyor. Şimdi sağ tarafta olan motorumuzun kablolarını bağlıyoruz. Artısını da bağlayalım. Ve böylelikle motorumuzun devre olan bağlantısını kurmuş oluyoruz. Böylelikle motorumuzu bağlamış olduk. Şimdi Arduino Nano'muzun devre kurulumunu yapmaya başlayalım. Şöyle 4 adet pilimizi de dörtlü pil yatağımıza takalım.
Taktık. Şimdi jumper bağlantı kablolarımız ile Arduino Nano'muzun devreye olan kurulumunu başlıyoruz. Şimdi elimde şurada gördüğünüz iki tane IR sensörümüz var. Biri sağ tarafa yönlendirecek, diğeri de sol tarafa yönlendirecek. Şimdi IR sensörümüzün üzerinde 3 adet pin var. Bu pinlerden bir tanesi out, diğer geri kalan 2 adet pinimiz artı ve eksi, yani GND ve VVC'miz. Şimdi bu out olan pinlerimizden bağlantısını Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan A0 ile A1'e takacağız. Yani sensörümüzün out pininden Arduino'muzun üzerinde bulunan A0'a takıyoruz. İkinci sensörümüzün out pinini yine Arduino'muzun üzerinde bulunan A1. Pine takıyoruz. Geriye kalan sensörümüzün üzerinde bulunan pinlerimizin artı ve eksilerini de yine Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan GND ve 5 volta takıyoruz. Yani şuradan GND'mizden aldık. Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan GND kısmına takıyoruz. Sırasıyla yapalım. Karıştırmamış oluruz. Sizler de düzgün bir şekilde yapmış olursunuz. Yine sensörümüzün GND'sinden Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan GND'ye taktık. Şimdi de artı ve eksilerini takalım. Yine birinci sensörümüzden alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 5 volta takıyoruz. İkinci sensörümüzden de alarak Arduino'muzun 5 voltuna taktık. Evet, sensörümüzün bağlantılarını Arduino'ya kurmuş olduk. Şimdi Arduino'dan regülatörümüze olan bağlantısını kurmaya başlayalım. Bu projede kullandığımız jumper kablolar genellikle dişi erkek oluyor. <clears throat> Sensörümüz bağlantısı bitti. Şimdi L298'den regülatörümüzün bağlantısını kurmaya başlayalım. Şöyle baktığımız zaman şurada regülatörümüzün üzerinde bulunan sayılar var. NA, A, NA1, 2, 3, 4 diye geçiyor. Şimdi buradan bağlantımızı alarak şu kısımda NA'dan alarak Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan D3'e takıyoruz.
N1'den alarak D4'e takıyoruz. N2'den alarak D5'e takıyoruz. N3'ten alarak D6'ya takıyoruz. N4'ten alarak D7'ye, son olan pinimiz de arkadaşlar 8'e değil de 9. pinimize takıyoruz. 8'e atlıyoruz. 9. Pinimize takıyoruz. Şimdi değiştirelim hemen. 9. pinimize taktık. Böylelikle regülatörümüzün Arduino Nano'muza olan bağlantısını da kurmuş olduk. Son olarak Arduino'muzun GND ve 5 voltluk olan kısmına enerjimizi vereceğiz. Daha sonra devremizin kodunu atarak projemizi çalıştırmış olacağız. Şimdi Arduino'muzun üzerinde bulunan 5 volta GND ve WIN olan kısma artı ve eksilerimizi bağlıyoruz. Onların bağlantısını da yine dediğimiz gibi bu pilimizden veya 5 volt 9 voltluk olan pilimizden bağlantısını, kurulumunu yapacağız. Şimdi buradan bundan artı ve eksi pinimizi, dörtlü pil yatağımızın artı ve eksimizin regülatörümüzün üzerinde bulunan 3 adet yan yana olan power pinlerimiz var. İlk pinimiz artı kısmı, oraya takıyoruz. Sonra eksi kısmı takıyoruz.
Devremizin kurulumu bu kadardı. Şimdi bunu bilgisayarımıza bağlayarak içine kodunu atacağız. Kodunu attıktan sonra buradan 9 voltluk ve dörtlü pil yatağımızdan ve alt kısımda bulunan power pinlerimizden enerji vererek devremizi çalıştırmış olacağız. Dediğimiz gibi bu devremizin şemasını ve kodunu yine bizim YouTube kanalımızın yorumlar kısmından isteyebilirsiniz e-mail üzerinden veya www.robotmeraklisi.com sitemizin üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi hep birlikte kodumuzu inceleyerek ve kodumuzun devremizin içerisine atarak daha sonra enerjimizi verip kurduğumuz parkurun üzerinde bu devremizi çalıştırmış olacağız. Robotumuzun kurulumunu bitirdik. Şimdi içerisine atacağımız kodu biraz inceleyelim. Şurada gördüğünüz gibi Arduino Nano'muzda kullandığımız dijital pinlerimizi bağladık. 4, 5, 6, 7 ve 9. pinimizi bağladık Arduino Nano'muzun ve L298N regülatörümüze. Burada da motorun sağ ve sol yöne gidecek olan IR sensörümüzün out pinini A0 A1 kısmına taktık. Burada da motorlarımızın hangi yöne gidip gelmesini ve IR sensöründen aldığı alıcıyla ona göndermesiyle birlikte bu sağa mı sola mı gitmesini yönlendirecek. Kodumuzun tamamı bu şekilde. Bu kodumuzu robotmeraklisi.com sitemizin üzerinde ulaşabilirsiniz. Hadi hep birlikte bu kodumuzun derleyelim. Derlememiz tamamlandı. Daha sonra araçlar kısmına gelerek burada Arduino modelini Nano kullanmıştık. Otomatik olarak kendisi seçmiş. İşlemci kısmı ise Atmega 328P seçmiş. Burada da COM5 olarak portumuzu bağlamış olduk. Şimdi hep birlikte kodumuzu Arduino Nano'muzun içerisine atalım. Yükleme tamamlandı. Şimdi bantla beyaz zemin üzerinde çizdiğimiz yolun üzerinde bu robotumuzu koyarak bu yolu takip edecek. Daha sonra geldiği ön kısımda duracak. Siyah rengi durduğunda park etmiş haline gelecek. Aslında bu bir otonom şekli bir robot arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Takip etmeyen arkadaşlarımız takip etsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.